Tarihi Servetiye Köprüsü. Baraja akan derenin biri bu. Etrafındaki tesisler. Bu kadar su akıyor ama su yine de yetmiyor. Tarihi Servetiye Köprüsü. Piknik alanları. Evet, barajı besleyen derelerden bir tanesi de bu.
Evet, Yuvacık Barajı'nın etrafında bunun gibi birçok yürüyüş yolları bulunmakta. Şu an Çataldere yürüyüş parkurundayız. Parkur sekiz kilometre gibi bir şeydi. Gördüğünüz gibi eski yol köprüler her yerde meydanda. yirmi beş sene önce kullanılan köprü işte bu. Barajı besleyen bir dere de bu.
Yani baraja su geliyor ama kullandığımız su gelen sudan daha fazla. Ne zaman yapılmış artık köprü? Buralar tamamen suyun altında kalıyor. Şu an su yok.